Evet, Polonya'da bir çiftlikteyim. Seçtiğim hayvanların sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. Pediglerini incelediğimde hayvanların yüzde, bu çiftliğin pediglerini incelediğimde yüzde yetmişi Amerikan genetik ve karnında da Amerikan sperma var hayvanların. Birkaç tane hayvan eledik. Mesela şu önümüzden geçen hayvan. Ee, yeşille boyalı olanların hepsi seçildi. Mesela şimdi gelen hayvan kırmızıyla boyalı, bakın. Bu da fazla memeden dolayı elendi. Hayvanların, bu grubun genetik yapısı mükemmeldi. Evet, incelemelere başlayacağım. Yeni grup geldi şu an. Şimdi bu hayvanların incelemesine başlayacağız. Görüntüleri çok güzel. Herhangi bir karşıdan kondisyon düşüklüğü, boydan, e, saldan kısa olan hayvan grupta yok. Umarım inşallah e, fazla meme de yoktur. Ayak yapılarına şöyle baktığımda ayak mem-, ayak yapıları da kusursuz. Karkaslar oldukça yüksek ve iyi şu anki yaşlarına göre. Hayvanlar güzel maşallah. Bu hayvanları Çanakkale Biga'daki çiftliğimizde en az beş adet olarak almak isteyen müşterilerimizin beğenisine sunacağız. Allah'ın izniyle ya da sonunda Türkiye'de olacaklar. Ee, hemen müşterilerimizin seçimlerine hayvanlarımızı sunacağız.